Dün basın toplantısında Bursaspor Başkanı Ömer Furkan Banaz'dan dinledik ama bizzat siz saha içerisindeydiniz, oradaydınız. Orada yaşananları, maç içerisinde yaşananları detaylı bir şekilde biraz da sizden dinlemek istiyoruz. Nasıl bir baskı vardı? Hepimize de geldi görüntüler. Sosyal medyada da gördük o görüntüleri. Siz orada yaşamış biri olarak detaylı bir şekilde anlatır mısınız?
Evet, olayların futbolun çok dışında geliştiği bir geceye şahit olduk orada. Hep beraber oyuncularımla beraber yaşadık bunu. Aslında daha Diyarbakır'a gittiğimizde takımın oradan 4 tane zırhlı araçla otele götürülmesi bile o oyuncularımın üzerinde o baskıyı oluşturmanın başlangıcıydı. Başladığı andı yani. Tabii ki kendi topraklarımızın içinde, Türkiye Cumhuriyeti'nin içinde çok hoş bir şey değil. Zırhlı araçlarla otele gitmek, otelden maça gitmek. Burası bizim ülkemiz. Her karışı bizim, hepimizin, herkesin, bu topraklarda yaşayan insanların. Bu kutsal topraklar çok kolay elimizde kalmadı. Yani oyuna gelince de maç içinde tabii ki o baskı fazlasıyla devam etti. Yani buna dönük organizasyondan haberimiz vardı. Biz çok kalabalık bir kitleyle oyuncularımıza atılan tehlikeli maddeler, işte satırından bıçağına, çeşme musluğundan demirine kadar pet şişeleri, paraları falan, çakmakları, onları saymıyoruz bile. Isınmaya çıkan oyuncularımızın ısınamaması. Bunu çok fazlasıyla orada o baskıyı oyuncularım hissetti. Çok genç bir takımız. Bu psikolojiyi yönetebilmek haliyle çok kolay değil. Yani orada yaşadıklarımız küçümsenecek bir tablo değil. Yani bunu sessiz kalanlar buna sebep oldular bence. Maçın yayınlanmamış olmaması da benim için çok enteresan. Neden yayınlanmıyor? Ne yaşanacak orada? Yani bizi ne bekliyor da yayınlanmıyor? Daha önce de yayınlanmadı diye bir cevap geliyor. Hayır, bütün maçlar yayınlansın. Türkiye'deki her müsabaka yayınlansın. Bununla ilgili kimin ne korkusu olabilir yani? Neyin hazırlığı yapılıyor da maç yayınlanmıyor? Yani hakem triosu benim için sınıfta kaldı bu maçta. O baskıyı kaldırabilecek tecrübeye sahip değildiler. Dün başkanımız da söyledi. Liglerde maçlar yok, milli maç arası var. Tüm tecrübeli hakemler boştaydı. Onlardan bir tane baskıyı kaldırabilecek bir hakem getirebilirdi. Kimse izleyemedi, biz görüyoruz. En az 2 kırmızı kart, bir penaltının olduğu bir maçtı. Yani oradan puan alsaydık, puanlar alsaydık neler yaşanılabilirdi onu kestiremiyoruz yani. Ya iki tane değişik tablo yaşadık Diyarbakır'da. Tabii ki tüm herkesi zan altında bırakmak çok doğru değil. Yani Diyarbakır'da kaldığımız otelde çalışan arkadaşlar da Diyarbakırlıydı. Onların bize hizmeti, işte orada güler yüzü, samimiyeti, o tablosunu da gördük. Herkes şey değil, kötü niyetli değil orada yaşayanlar. Bunu bir kere bir iyi ayırmamız lazım. Çok kolay olmasa da.
Yani kötü bir geceydi aslında. Ama aynı zamanda da çok iyi tecrübeye sahip olduk. Oyuncularımla gurur duydum açıkçası. Yani o genç yaşta pazar akşamı adam oldular hepsi. Çok dik durdular. Çok sağlam bir mücadele verdiler olağanüstü baskıya rağmen. Onlar şimdi olgunlaştılar. Belki bundan sonra oynayacağımız deplasman müsabakalarındaki baskılar onlar için çok daha yönetilebilir hale geldi. Yani bir geliştikleri bir akşamdı. Gerçekten Bursaspor markasını dimdik şekilde teslim edecek mücadeleyi orada ortaya koydular. Biz dün akşam yenilmedik. Pazar akşamı yenilmedik. Biz öğrendik nasıl mücadele etmemiz gerektiğini, bu markayı nasıl daha iyi temsil etmemiz gerektiğini öğrendik. Geliştiğimiz bir akşamdı. Yenilenler sessiz kalanlar, yani maçı yayınlamayanlar. Bence hakem triosu da buna dahil edebiliriz. Onlar yani bizi yalnız bırakanlar da tabii ki bu yenilgiden kendilerine bir pay almalılar bence. Şunu bir kere Bursa şehri galiba unutuyor. Bursaspor bu şehrin en büyük markası. Bunu daha önce oynadığımız Sivas Belediye maçındaki galibiyetten sonra gördük. Yani o güzel galibiyetten sonra nasıl mutlu bir hava şehirde bir hafta yaşandığını hep beraber gördük. O mutlulukla şunu unutmamalılar. O enerji çalışanların performansına, iş adamlarının motivasyonunun yükselmesine yansıyabilecek bir performans. Şehrin gelişimine katkı sağlayacak bir marka. Bu şehrin tartışmasız en büyük markası. Tabii ki birilerini yanımızda görmek isterdik. Şehrin ileri gelenlerini, liderlerini. Yani son yıllarda maalesef olumsuz yönetimden, işte bir sürü farklı sebeplerden dolayı Bursaspor bu ligde mücadele ediyor. Tamam, geçmişte hatalar yapılmış olabilir. Geçmişte hatalar yapıldı diye biz bugünü kaybedeceğiz mi? Bugünü bırakacağız mı? Geleceğimizi bırakacağız mı? Yani Bursaspor olduğu yerde mi durmasını sağlayacağız? O birlikteliğin sağlanması bu şehirde çok kolay değil ama sağlanmak zorunda. Bu tartışmasız bir gerçek yani. Artık o bütünlüğün sağlanması fazlasıyla gerekiyor yani. Biz şimdi burada gerçekten bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Yani son yılların belki de en kaliteli yönetimine sahibiz. Çok şeffaflar, dürüstler, gece gündüz neler yapabiliriz diye gayret gösteriyorlar ama onların da güçleri maalesef bir yere kadar sınırlı. Onlar da fazlasıyla desteği hak ediyorlar. Artık o birliği ve bütünlüğü sağlamak zorundayız. Biz burada şehrin ileri gelenlerini sivil toplum örgütlerinden, siyasetten görmek istiyoruz yani. İşte kaç ay oldu? Yani bir tane bir milletvekili arkadaşımız burada bir yemek verdi. Onun haricinde biz kimseyi yanımızda şu ana kadar görmedik. Korkmasınlar, yanımızda olsunlar yani. Bize destek versinler. Yani biz hep beraber, o bütünlüğü sağlayarak bu takımı ayağa kaldırabiliriz. Çok güçlü durmaya devam edeceğiz. İnşallah bu Erok maçı, işte kupa maçımız var. Orada yine altyapıdan gerekli takviyeleri aldık. Genç çocuklarımızla oynayacağız. Erok maçıyla beraber biz seyircimizi yine mutlu etmek istiyoruz.
Berat'ın durumu nasıl hocam? Onun da yine aynı gece sosyal medyada görmüş olduğumuz işte yumruk yediği şeklinde görüntüler sosyal medyada döndü.
Şimdi zaten o yani Allah'tan bir tanesi kayda girmiş yani orada çok ciddi bir yaralanmaya sebep olacak kasti bir hareket var ceza sahasının içinde. Penaltı, kırmızı kart yani çok net. Yani dalağına, böbreklerine herhangi bir şey olabilirdi orada. Vahşice bir hareket. Yani bence yapılmaması gereken, yapan da işte yine meslektaşı bir futbolcu yani. Nasıl o psikolojiyi onlar getirebildi onu tabii anlamakta zorlanıyoruz yani. Onun gibi birçok görüntü kaydına girmeyen maç içinde pozisyonlar var. En az iki tane kırmızı kartın çok net, net bir şekilde çıkması gerekiyordu yani. Fakat bunlar hepsi maalesef yaşandı. Ona rağmen dediğim gibi yani sizler de maalesef maçı izleyemediniz. Kimse izleyemedi. Çocuklarımızın verdiği mücadeleden o baskıya rağmen gurur duyardınız bence.
Hocam çok gergin bir maçtı. Burada size çok önemli bir görev düştü. Bütün futbolcuların iletişim kurabileceği tek isim sizdiniz. Özellikle devre arasında nasıl motive ettiniz? Yani bu takım ayakta durmasını hangi sözlerle sağladınız?
Ya biz o gücü aslında kendi markamızdan alıyoruz. Bursaspor markasından alıyoruz. Tabii ki o tecrübeye sahibiz. Hayatımız boyunca çok büyük baskılar yaşayarak bugünlere geldik. Olduğumuz kişi haline gelmemize onlar sebep oldu. O gün onların da işte o gün güçlendiklerini, o akşam güçlendiklerini gördüm yani. O gün adam oldular. Yani bunu söyledik buna dönük. Dik durup, dik durup kendilerini ve ailelerini, arkadaşlarını gururlandıracak mücadeleye devam etmeleri gerektiğini ifade ettik yani. Onunla ilgili de çocuklar iyi reaksiyon gösterdiler. Yani o kadar dış etkene rağmen sinirlerine hakim olmaları bence büyük bir başarı.
Hocam 5 maçta da 6 puan var. Futbolda dönecek olursak bu sizin tahmin ettiğiniz bir rakam mıydı yoksa daha fazlası mı azı mı tahminen?
Aslında yani tahmin ettiğim rakam yani bunun 1 veya 2 puan daha üzerindeydi. Onunla ilgili beni sizler de yakından tanıyorsunuz. Her zaman objektif olmaya çalışan bir insanım. Çok genç olduğumuz için bazı deplasman maçlarında o sıkıntı yaşadığımız anlar oluyor. Ama bunu geliştiriyoruz. Bizim aslında Sivas Belediye maçından aldığımız galibiyetten sonra böyle futbol dışı bir maça gelmemiz, denk gelmemiz de bir şanssızlık. Daha farklı bir maç oynasaydık biz ivmelenerek devam edeceğimizi düşünüyorum. Ama bunda da bir hayır vardır yani. O da geliştiren bir gece oldu bizi. Yani tahminen işte size sezon başında da söylemiştim ki oyuncularımın gün geçtikçe artan performansı daha fazla inandırmaya başladı beni buna. Biz yani 24-27 aralığında şeyi tahmin ediyorum kapatırız gibi gözüküyor. Devre arasında da gerekli hamlelerin ortaya çıkacağını muhtemelen düşünüyorum yani.
Hocam Boyabat maçı var yarın. Bu karşılaşmada büyük ihtimalle çok çok daha genç futbolcuları göreceğiz.
Evet. Evet.
Kafanızdaki 11 belli olmuştur herhalde.
Evet, aşağı yukarı belli oldu. Yarın da göreceksiniz zaten. İşte dediğim gibi yine altyapımıza olan inancımız bizim her zaman çok yüksekti. Oradan da birkaç kardeşimizi daha getirdik. Onlara da şans vereceğiz. Onları da daha iyi tanımak istiyoruz. Hepsine güvendiğimizi hissettirmek istiyoruz. O heyecanı yaşamalarını şimdi ufak ufak yaşayıp sonra da bizim aramıza katılma şanslarının fazlasıyla olduğunu bilmelerini istiyoruz yani.
Hocam Esenler Erok maçı Timsah Park'ta oynanacak herhalde.
Evet.
Ha, zeminle alakalı bir sıkıntı yok.
Yani düzeltilebildiği kadar düzeltiliyor. Onunla ilgili yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Gerçekten size yönetimle ilgili söylediğim şeyler yani işte yan tarafta 3 ve 4 nolu sahamızda çalışmalar, 2 nolu sahamızda çalışmalar ciddi manada devam ediyor. Onlar bir ay içinde hazır olacak. Statta o hamleyi yapabilmek için şu an o fırsatları olmadı. Yoksa onu da hemen yani müdahale edip gerçekleştirecekler.
Var mı soru?
Takım mental anlamda tamamen Diyarbakır psikolojisinden çıkabildi mi hocam?
Yani şu an bugün daha beraber çalışacağız. Çıkmak üzereler diyebilirim. Yani zaten onu geride bırakıp artık önümüze bakmak zorundayız. Onunla ilgili gerekli mesajlar fazlasıyla verildi. Tüm Türkiye çapında ciddi tepki aldılar. Hatta bugün gördüğüm kadarıyla İspanyol basınına kadar da bu yansımış, yurt dışı basına kadar da yansımış. Sıkıntılı bir geceydi. Ya bundan umarım bir daha Türk futbolunda yaşanmaz. Bununla ilgili Futbol Federasyonumuz, devletimiz muhtemelen gerekli çalışmayı yapacaklardır diye düşünüyorum. Zaten yapmaları gerekiyor. Bu böyle devam etmemeli yani. Bu her karış toprak bizlerin. Bize her yer Bursa yani. Diyarbakır'da Bursa, Trabzon'da Bursa, İzmir'de Bursa. Nasıl onlar için burası bir vatan toprağıysa bizim her karış toprakta bizlerin yani.
Peki.
Hocam sakat oyuncularımız var mı? Son durumları nedir? Eren Yeşilkaş çabasını belki çıktı galiba.
Yani Eren'le ilgili Eren Güler'in zaten onunla ilgili biliyorsunuz sezonu kapattı Eren Güler. Hasan Sabri muhtemelen Ocak ayından sonra aramızda olacak gibi gözüküyor. İyi gidiyor şu an çalışmaları. Onun haricinde çok ciddi bir sakatlığımız yok. Ufak tefek sıkıntılar var.
Berat'la Emre'nin ellerinde bir sargı var galiba.
Evet, onlar oldu tabii. Maç içinde çok ciddi çekişmeler oldu. Yani bunları tabii ki sizlerin izleme şansınız olmadı. Yani onlar ufak şeyler.
Peki, teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin arkadaşlar.
Teşekkürler size de.
Kolay gelsin.
Evet sevgili izleyenler.